Yarın okul var. Ha, Vine mı?
5 liralık şam fıstığı alabilir miyim?
Buyurun efendim.
Ne kadar?
5 lira.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Aslı kantine gidiyorum. Cips mips alayım mı? Allah aşkına mips al Umay. Lütfen gidip mips al bana.
Evdeyiz.
Bir bitmedi zaman.
Kim o?
Sunov.
Gir.
Ya bırak, düşeceğim.
Instagram. Gerçekte olan. Benim gördüğüm. Kızlar.
Buradan vurdu, buradan kan aktı.
Erkekler.
Önemli bir şey değil, oldu bitti.
Cadde erkekleri.
10 kişiydiler, emmeli gömmeli geç.
Bazen aynaya bakıp tatlı olduğumu düşünüyorum. O yüzden resim çekeyim diyorum. Aynada ben. Resimde ben. Uçak geliyor.
Dım. Durdum.
Canlarım. Ufak bir kaza geçirdim. O yüzden Vine koyamıyorum. Ama sizi seviyorum. Ya nasıl daha fazla okuyacağım? Ya hayat çok zor. <laughs> Unuttum onu artık, düşünmüyorum bile.
Sonunda kızım ya, bildiğin takıntılıydın.
Evet ama geçti.
Sevindim, ben müthişe gidiyorum.
Of, o da işerdi. Selam!
Bütün bu kadar senin yaptığını yapamam yani. Hiç anlamıyorum. Sevmiyorum.
Merhaba. Yanaklarım pembe. Pembe. Pembe yanak. Bir yanak. İki yanak. Pembe. Uf, çok sıkıldım. Susadım. Ah, kola.
Of, başka yerde iç şunu. Ay ayağıma gelecek. Iy.
Biz kızlar neden saçma sapan yerlerde gözlük takarız biliyor musunuz? Kuafördeyim. Şimdi saçlarımı sarı yapacağım. Dışarıda push-up'la gezen kızlar. <laughs> Eve gidince gitti. İste benden harp çalayım, piyano da çalarım ama gitar bilmiyorum. Hepimizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
Kırmızı, beyaz.
Hepinizi akşam caddedeki yürüyüşe bekliyorum.
Bir kere Zayn Müslüman. Gitmek zorunda mısın? Cardozo. Kan benim, damar benim. Ta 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 öldün çık.
Ne?
Şu an çekiyor.
Merhaba gençler. Nejat ben. Anlamışlardır onu zaten.
Sessiz. Sessiz. Of, başım ağrıyor. Ne? Hayır. Oh, olamaz. Anne kanserim. Welcome to India. Na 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 na. Allah aşkına bu şarkının devamını bilen varsa söylesin. Hadi bana Ask FM'de soru sorun.
Nerede oturuyorsun?
Hayır, sana ne? Sana ne yani? Ayıp. Yuh. Hani gel yüzüme söyle. Aşkım bana Facebook, Twitter, Instagram, Tumblr, Ask FM şifreni, kredi kartı numaranı, anahtarını, TC kimlik nonu verir misin? Hey, Instagram, Twitter, Bekiro takip edin. Onun dışında Smule diye bir program var. Şarkı söylüyorum. Ona da işte beğenen baksın. Here is a late night wine, sugar, something to ease your mind. Memeli Mestan. İkimiz de memeli olduğumuz için evlenmemiz gerektiğini düşündüm. Aslında bunlar benim dizim. O yüzden evlenmek istemezsen anlarım. Ben sana yatağını topla demedim mi? Ben sana kodanı topla, kıyafetlerini topla demedim mi? Demedin anne. Ha, demem mi lazım bir de? Affedersin, her şeyi götünden uyduruyorsun, sonra hissettim diyorsun. Sorsan altıncı hissin kuvvetli. Bence senin altıncı hissin götün.
Zirve azıkları.
Sivri hazırlıkları. Hey bebek. Gidiyoruz. Hani ayrılınca kendini eski sevgilisinin kollarına atan erkek var ya. Ay, ay pardon, erkek mi dedim? Evet çocuklar, şimdi bunu ispatlıyoruz.
Orospu çocuğu neyin ispatını yapıyor? Sanki inanmıyoruz amına koyayım ya.
Engin bu sabah 3'te geleceğim eve.
Gelme güzelim Aslı'cığım, hiç zora sokma kendini. Akşam böyle saat 5.
Seni seviyorum demek kolay. Asıl zor olan Şemsi Paşa Paşası'nda kırk kolu kırık taş has hos hoş kayısı hoşafı. Sevmediğim 3 tane şey var. Online olup cevap vermeyenler. Geç cevap verenler. Kısa cevap verenler. Online olup geç ve kısa cevap verenler. 3'ten fazla. Bali'de bile herkes en büyüğün kim olduğunu biliyor.
En büyük Galatasaray. En büyük Galatasaray. Selamun Aleyküm.
Amaç izliyor. Hemen ilgili gözükmem lazım. Yuh. Offside. Oh! Onu sevse Hasan'la çıkardı, senle değil.
Ben fenomen mi? <laughs> Hayır. Ekim'de Kozmopolitan mı? Hayır. Kıskanmak mı? Hayır. <laughs> No, I haven't whined in a while, but I'm always gonna make you smile. You know I love you. Beyaz Show?
Öğlen kuşağına alındı.
Beyaz Show?
Sabah kuşağına alındı. Artık masa kaldıracağız.
Bozuldu. Açıp kapayım bari. Heh. Birileri bana meydan okumuş. Kaşlarını oynatabilirsin. Peki bu? Ölüm rejimine başladım. 5 şekerli çayımı 4 şekerli içtim. Feriye yerine haşlanmış mantı yedim. Bir de bir kat merdivenle çıktım. Club'da wine koymuşsunuz. Her yer karanlık. Müzik çok yüksek.
Sıkıldım.
Sevgili erkekler, eğer bulunduğunuz ortama güzel bir kız gelirse sakın hepiniz bir anda ona bakmayın. O zaman poposu kalkar ve hiçbirinize bakmaz. Biz kızlar sandığınız gibi değiliz. Pırtlıyoruz. <laughs> Sizinleyken olmuyor. Ne zaman pırtlayacağız diye düşünüyoruz. Tutuyoruz. Acı veriyor. Üzgünüm. Hani saçın kıvırcıktır, o yüzden fön çektirirsin. Sonra fön uzun süre duracağını düşünürsün ama hava sıcak olduğu için fön hemen bozulur ya.
Hey, yo, aman, wow. Noel dayı, Abdullah'ı sen de girmişsin kafaya. Tıt tırıt tıt tıt tıt.
Aşkım o kız kim? Yok yok, kıskanmadım. Merak ettim sadece. Sil onu hemen. Sil dedim. Sil dedim. 9.
Büyüyünce öğretmen olacağım.
12. Doktor olacağım. 15. Mühendislik. 18. Hayırlısı canım ya. Biz kızların en büyük problemi ne biliyor musunuz? Hani böyle ara sıra güzel falan oluyoruz. Ama kimsenin göremediği zamanlarda. Neden?
English.
Bye.
Italiano.
Ciao.
Türkçe.
Kendine iyi bak canım. Öptüğüm ailene selamlar. Görüşürüz. Oy kızım ne kadar da büyümüşsün. Oh fıstık gibi olmuş maşallah. Hazır değmez. Çok teşekkür ederim. Bir şeylere suratıyla bakan insanlara gıcık oluyorum. Bakayım. iPad. Böyle birini tanı. Kelebekler. Şimdi uçacağız. İki tane kedim var. Annem kışın onları eve almayacak. Bir haftalıkken sokakta bulup eve aldım. Bu arıyoruz. Yavuç Osman. Joson.
Şimdi basma bana. Şimdi easy.
Bu da fil adam. Sen bana bir adım gel. Ben sana bir değil, iki değil, üç değil. Tam 4 adet balkabağımızı sadece 100 TL. Kızlar hapşırınca.
Erkekler hapşırınca.
Hani erkekler makyaj yapmadığınız gün gelir ya. Hayatım yorgun gözüküyorsun. Biliyorum çirkinim, biliyorum. Yüzüme vur. Saçımı bıraksana annesi. Bıraksana saçımı. Şimdi burcu bıraksana saçımı.
Abla yemeğini yesene.
Ya Instagram'a resmini koyamayacaksam yemenin ne anlamı var ki?
Sugar up, sugar up, sugar up.
Biri Vine'larıma sıkıcı demiş. Ben de ilham için onun sayfasına bakacağım. Mükemmel.
Of bu soru ne ya? La bu ne ya? Lana Del Rey.
Summertime, summertime. Osman sağ kanattan geliyor. Online oldu, online oldu. <gasps> Typing, typing. Ah, online oldu. Tabii Vine koyamıyorum diye bir Vine koymam da bir... Ah, ben ve beynim.
Aa, mesaj geldi.
Kim?
Buluşalım mı demiş. Hadi. Tamam ya, buluşalım ya.
Aynen.
Hadi kızım öp amcanın elini hadi. Anne tanımıyorum bile.
Hepsini, hepsini kızım. Öp, öp, oh, tükürük, tükürük. 10 yaşında.
Hiç uyumayalım, şeker yiyelim, film izleyelim. Uuu, havalıyız.
16'dan sonra.
Sus artık. Bir daha nefes alırsan.
Eline bir... Tanrım.
Odan böcek.
Bu yaprak böcek mi yaprak böcek?
İğrenç bir yerdeyiz. Biz bitirdik ya. Yok ben özleyeceğim. Saçmalama, umurumda bile değil. Nasıl yapsın? Ne? Kızla mı gördün? İsmini ver ismini. Bali 15 saatlik uçuş başladı. Yolda ölmezsem köpek balıklarından ölürüm. Ya da örümceklerden. Ya da dönüş yolunda. Zaten burada ölmezsem bir daha ölmem. Erkekler neden aşık olmaz biliyor musunuz? Çünkü bağlanamazlar. Piç daha önceden kazık yemiş. Sanki ben onu düğümleyeceğim.
Götünüzden element
Gündüz. Ne? Cin mi? Saçmalık onlar ya. Gece.
Allah'ım sen büyüksün yarabbim Allah'ım.
And I will always love you. Başarısızlık durumunda Avrupa.
Biz nerede hata yaptık?
Canım Türkiye.
Hanginiz cenabet lan?
Yine kimle yemek yiyorum tahmin edin.
Alamayacaksınız. Tada. Yalnız öleceğim.
Take my breath away. Saatler değişince herkesin kafasındaki soru. Daha çok mu yiyeceğim? Yoksa daha az mı?
X'i yalnız bırakıyoruz.
Look me in the eye, you know that well what I've been trying to tell you that I won't back down. I guess you got me confused with somebody who loses, 'cause I won't back down.